Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, karşınızdayım. Yeni bir videolarım Minecraft Speedrun videosuyla. Eee, ben Alper Sutaş Ayran'daki kanalın eee, kurucusuyum. Evren diye bir çocuk var. O dedi ki abi dedi lütfen dedi kanalı birlikte kuralım dedi. Kanal açalım dedi birlikte, sana aşığım hayranım dedi. Bir günlük ben yatar mısın dedi. Dedim ki kardeşim dedim o kadar olmaz dedim ama seninle yeni bir kanal açabilirim dedim. Tamam neyse bunu niye anlattım bilmiyorum ama. <clears throat> Eee hazırsınız speedrun'a başlayalım. üç bir dakika live stream açayım. Hı. Temizleyelim live stream'ı. üç, iki, bir. Tamam. Neler gelmiş? Ee, çok kötü şeyler gelmiş. At. Kafası at. Sen gel. Ee, şunu giy. At. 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 Tamam. Ee, siz... Sen bir tane gel şöyle. Siz dön. Sen gel. Sen gel. Sen gel şöyle. Sen gel. Tamam. Devam ki olta atmaya. Tamam, don geldi. Don nereye gitti? Heh. Bir don daha geldi. Bu don da buraya gitti. Şimdi bu don mu daha iyi, o don mu? Bu don tabii ki. Ee, şunu tak. <clears throat> Altın elmayı ver. Şunu ver. Kask geldi. Kaskın şansına. Kırıldı bu da. Mecbur bu kask. Ee, zorundayız. Bakayım. Aynen sen şöyle gel. Of. Siz gidin artık. Sen gel, siz kal. Tamam. Şimdi e, şuradan dümdüz basmayı planlıyorum. Çünkü Allah'ın hakkı üçtür. O ne lan?
elli dokuz tane çıktı, çok iyi bu arada. Ne oğlum? İlk defa böyle bir şey yaşıyorum, bir dakika. Abi. Çok iyi o zaman. Çok iyi. Mükemmel. Ee, kürek lazım bize sadece. Kürek de burada buldum ga- galiba. Evet. Buldum küreği. Sen git. Git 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 şöyle. Git. Ee, siz de gidin artık. Bir işim kalmadı size. Tamam. Tamam. Aşağı gitti. Oh, şaka mısın sen? Oğlum bu bir trilyonda bir lan. Bir katrilyon milyon zibilyon trilyon hıbrilyon trilyon bir lan bu, konuşamadım. Bir dakika. Hala şeyim var. Bana bir sürü şey lazım acil. Hayır git git ya. O zaman sizi kullanacağım mecbur. Gelin. Ne yapacağım? Şey de yok. Bir tane toparlayabildim abi, şaka mı? Bakalım envanterimde hiçbir şey yok. Zıplayacağız o zaman. Çok güzel zıpladım. Helal olsun bana. Yeter lan. Evet. Saldır. Bitti. beş dakika otuz üç saniye. Bitti. Rekor bu. Rekor bu. beş dakika otuz üç saniye bitti.
Yiyelim birazcık. Bitti.